Herkese merhaba. Benim adım Emma. Size altın saçlarım hakkında kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Oh, hayır hayır. Düşündüğünüz gibi sihirli saçlarım yok. Keşke öyle olsa. Harika olurdu. Yaşadıklarım hem enteresan hem de çok zordu. Dinlemeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. Ailemizde her şey yolundaydı. Babam çalışıyor, annem ev hanımlığı yapıyordu. Annemle babam erken evlendikleri için annemin üniversiteye gidecek zamanı olmadı. Liseyi zor bitirmişti. Babam aynı yaşta oldukları için babam da üniversiteye gidememişti ama buna rağmen eve çok iyi para getiriyordu. Ben onların işlerinden hep bir haberdim. Yani bana babamın tam olarak ne iş yaptığını söylemiyorlardı. Sadece bazen siyah giysili ve gözlüklü tuhaf tiplerin evimize geldiğini görüyordum. Ve bu tipler geldiklerinde annemle babam hemen kasaya gidip silahlarını alıp ceplerine koyarlardı. Sonra babamın bir mafya olduğunu anladım. Bu beni korkutmuyordu. Onu kötü biri olarak hiç görmedim. En azından benim yanımda kimseye zarar vermemişti. Annemle beni gerçekten seviyordu ve iyi yaşamamız için her şeyi yapıyordu. Bu arada bana silah kullanmayı öğretti ve sekiz yaşımdayken bana ilk tabancamı hediye etti. Buna şaşırmış olabilirsiniz ama bizim gibi bir ailede en önemli şey can güvenliğiydi. Bu yüzden silahımı sürekli yatağımın ucunda duvarda gizli bir bölmede tutuyordum. Gizli bölme görünmüyordu ama ben nasıl açacağımı biliyordum. Bir gün evimiz silahlı saldırıya uğradı. Geceydi. Hepimiz uyuyorduk. Çok korktum. Hemen silahımı aldım ve yatağımın yanına saklandım. Tanıdık olmayan ayakkabıların odama girdiğini gördüm. Yaklaştığı anda ayakkabılara doğru ateş ettim ve adam yere düştü. Yüzünü tanıdım. Bu sürekli bizim eve gelen bir adamdı. Babam hemen odama koştu ve kavga ettiler. Adam yaralı olmasına rağmen babamı yere yatırıp kafasına vurdu ve kaçtı. Babamın aldığı darbe çok ağırdı. Hastaneye götürdüğümüzde komaya girdiğini söylediler. Bu bizim için, özellikle de annem için büyük bir darbe oldu. Babamsız yaşamaya nasıl devam edeceğini bilmiyordu. Bütün birikimimizi babamın tedavisine harcadık. Para bitince annem bundan sonra ne yapacağını, nasıl yaşayacağını düşünmeye başladı. Bir süre sonra annem bir kuyumcuda iş bulduğunu söyledi. Harika fiziği ve görünüşü sayesinde işe almıştı. Annem her zaman kendine bakan bir kadındı. Annem kuyumcuda çalışmaya başladı. Maaşı düşüktü. Para kazanması satışlarından aldığı primlere bağlıydı. Tabii ki annem ilk başta yapamadı. Sonra işine alıştı. Altı ay sonra hayatımız düzene girdi ama başka bir sorun çıktı. Okullar kapanmıştı ve annemin beni bırakacağı kimsesi yoktu. Eskiden benim için dadı tutardı ama şimdi dadıya verecek paramız yoktu. Yapacak hiçbir şey yoktu. Annem beni iş yerine götürdü. Uslu bir çocuktum ve orada sessizce oturdum. Kendi işime baktım. İşten sonra babamı ziyarete gittik. Her şey düzene girmiş görünüyordu. Ta ki o siyah gözlüklü adamı tekrar görene kadar. Saldırının olduğu gün annem onu hiç görmemişti.
Adam da beni görmemişti ama ben onu hemen tanıdım. Hafifçe topallayarak dükkana girdi, gözlüğünü çıkardı. Topallaması benim eserimdi. Bu adam önce bana sonra anneme baktı. Kalbim hızlı çarpıyordu. Refleks olarak yumruklarımı sıktım. Tam onun üzerine atlayacakken annem geldi. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Sen kimsin? Yeni satışçıyım, hoş geldiniz. Sonunda işe normal yüzlü birini almışlar. Anlamadım. Ben bu mağazanın sahibiyim. Öncelikle korkuluklar tüm müşterileri kaçırıyordu. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Bu kim? Senin çocuğun mu? Evet efendim. Üzgünüm. Onu bırakacak kimsem yok. Ama çok usludur, ses çıkarmaz. Neyse ne. Önemli olan iyi satış yapman. Hadi çalışmaya devam et. Peki efendim. Görüşürüz, iyi günler. Adam iyi günler bile demeden dönüp arkasına gitti. Ben ise orada hem korkudan hem de öfkeden titriyordum. Annem sorunun ne olduğunu sordu. Ona fısıldayarak adamın kim olduğunu söyledim. Annem, evde konuşuruz dedi. Eve geldiğimizde annem hemen ona her şeyi anlatmamı söyledi. Ben de öyle yaptım. Anlattıklarımdan sonra annem o dükkanı yakacağını düşündü ama o başka bir fikir buldu. Dükkanda çalışırken oranın güvenlik sistemlerini incelemiş ve kusurlarını bulmuştu. Bazı mücevherler üzerlerinde alarm bile olsa kapıdan çıkarılabiliyordu. Sadece bunların hangi takılar olduğunu ve ne zaman kapıdan geçeceğini bilmek gerekiyordu. Annem babamın tedavisi için daha fazla paraya ihtiyacımız olduğunu söyledi ve bu fikri buldu. Her gün işten çıkarken annem bana, "Tatlım, hadi saçını örelim yoksa darmadağınık olur" diyordu. Ben de onu dinliyor ve sonra bir sandalyeye oturarak annemin saçımı örmesine izin veriyordum. Bu arada annem altın saçıma altın zincir ve kolyeler takıyordu. Korkuyorduk ama yine de yapıyorduk. Annem zamanlamayı ayarlıyor ve ben de o anda sokağa çıkarak dışarıda annemi bekliyordum. Güvenlik kameraları hiçbir şeyi yakalayamıyordu çünkü annem eşyaları işten çıkarmadan birkaç saat önce temizlik yaparken ya da vitrinleri silerken alıyordu. Bu plan sayesinde iyi miktarda altın çalmayı başardık. Anne, ama er ya da geç bizi yakalarlar değil mi? Büyük ihtimalle. Yakalanırsak ne yapacağız? Sadece planı uygula. Böylece bir iki ay geçti. Her gün saçımda çalıntı altın taşıyarak eve gittim. Çaldıklarımızın bazılarını sakladık, bazılarını ise kara borsada sattık. Satış işlemlerinin de çok dikkatli yapılması gerekiyordu ki kimse bir şey bilmesin. Sonra bir gün anneler gününde babama ziyarete gideceğimizde annemi mağazadan aradılar ve acil işe gelmesini söylediler. Annem izin günü olduğu için gelemeyeceğini söyledi. Sakince telefonu kapattı ve sonra beni çağırıp hızla saçlarımı çözmeye başladı. Bir sorun mu var anne? Beni test ettiler. Ne testi? Evde olup olmadığımı öğrendiler. Ne demek bu? Her şeyi biliyorlar. Sözleri beni korkuttu. Ağlamak üzereydim ki annem önümde çömeldi, ellerimi tuttu ve sana örgü yapacağım, her şey yoluna girecek, planımızı hatırla. Annem evde bulunan tüm altınları saçıma sakladı. Dışarıdan hiçbir şey görünmüyordu. Ayrıca saç tokaları altınları saklamamıza yardım ediyordu. Evden çıkmak üzereydik, kapıyı açtık, karşımızda o adam duruyordu. Annem patronunu gördüğüne çok sevindiğini söyleyerek onu karşıladı. Adam selamlaşmadı bile. Yanında getirdiği üç adamla tüm evi alt üst ettiler. Annem şaşırarak onlara baktı.
Neler oluyor? Şimdi polisi arayacağım, dedi. Adamlar cevap vermedi. Aramaya devam ettiler. Sonra adam annemin önünde durdu. Gözlüklerini çıkardı ve "Üzgünüm, bir hata oldu. Yaptığımız dağınıklığı karşılayacağım. İşte çekin," dedi. Başkasının evine nasıl böyle izinsiz girersiniz? Evde kocam bile yok. Çocuğum var ve onu ölümüne korkuttunuz. Seni dava edeceğim. Üzgünüm, sadece mağazada bir problem vardı. Kimden şüpheleneceğimi bilemedim. Diğer çalışanlarını kontrol et. Benim hiçbir şeyle alakam yok. Dürüstçe çalışıyorum. Beni çok strese soktun. Sizde nasıl çalışmaya devam edebilirim? Psikolojik olarak artık orada çalışamam. Az önce evimi mahvettin. Tekrar özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. İşte çek. Umarım zararınızı karşılar. Sadece buradan gidin. Çabuk. Annem adamın elindeki çeki hızlıca alıp yaptıklarından dolayı öfkeyle onları kovdu. Adam tekrar özür dileyip gitti. Biz de evden çıkıp babamın yanına gittik. Annemin oyunculuk becerileri beni çok etkiledi. Bunu intikam almak hırsından dolayı başarmıştı. İntikamı acımasız ve soğuk oldu. Babamın ve parçalanmış hayatımızın intikamı. Hastanede bizi iyi haberler bekliyordu. Babam kendine gelmişti ama yine de zayıftı. Annem ona henüz bir şey söylemedi. Çeki bozdurduk, saçımdaki tüm altınları sattık. Sonra annem bizi farklı isimlerle başka bir eyalete götürmesi için özel bir helikopter kiraladı. O zamandan beri üç yıl geçti. Babam iyileşti. O ve annem çalışıyor. Ben okula gidiyorum. O adam yaptıklarımızı belki anlamış, belki de anlamamıştır. Ama babamın bağlantıları ve korumaları sayesinde artık bize kimse dokunamıyor. İşte böyle bir hikaye arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Hikayemi beğendiyseniz lütfen beğeni tıklayıp yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Çağdaş dönemde ilişki ve kendini göstermede kıyafet, aksesuar ve de günümüzde kızların çok ilgilendiği kozmetiğin önemli bir nitelik olarak sayıldığını kabul edersiniz diye düşünüyorum. Biz, kızlar, her zaman modayı takip etmeye çalışıyoruz. Önce sadece ilgi göstererek moda dünyasındaki haberleri izlemeye başlıyoruz. Çoğu zaman bu ilginin yavaş yavaş küçük bir bağlılığa dönüştüğünün farkında bile değiliz. Sizinle kız kardeşimin yaşadığı bir olayı paylaşmak istiyorum. Zaten kendim de moda dünyasının muhalifi değilim. Sadece size modayı söz konusu bağlılığa geçmesini önlemek amacıyla uygun bir şekilde takip etmek gerektiğini anlatmak isterim. Size bir örnek vereyim. Kız kardeşimin adı Bella. on sekiz yaşına yeni girdi. Onun kozmetik markalarına karşı aşırı sevgisi az kalsın kendi ideal yüzünü mahvedecekti. Olay, internet sitesinde güzellik bloggerlarının hayatından çekilen videoların sayısı artınca başlamıştı.
Sizin de bildiğiniz üzere güzellik bloggerları çeşitli kozmetik ürünlerini test edip onlar hakkında video çeken insanlar. Bu videoları izleyip modaya ayak uydurmaya çalışmaya başladığında kız kardeşim on altı yaşındaydı. Önce Bella o videoları sadece izleyip ünlü modellerin hayatını takip ederdi. Daha sonra yavaş yavaş marka dükkanlarından çok da lazım olmayan ürünler almaya başladı. Bir gün içerisinde birkaç defa makyajını değiştirirdi. Evet, öyle. Ben bu hareketlerinin delilik olduğunu düşünüp zaten her şeyin ideal olduğunu, kozmetik kullanarak genç ve güzel cildini bozacağını anlatmaya çalıştım. Fakat beni dinlemek bile istemedi. Çünkü modanın peşinde koşma özlemi kızların büyük çoğunluğunda olduğu gibi aklını tamamen başından almıştı. Düşünebiliyor musunuz? Bizim dolapta yer bile kalmamıştı. Raflarla kutuların hepsi Bella'nın kozmetik ürünleriyle doluydu. Durmadan bunları satın almaya devam ediyordu. Uf, bu beni çok sinirlendirmeye başlamıştı. Kız kardeşim anne babamın vermiş olduğu harçlıkların hepsini buna harcıyordu. İlk önce ben bunun gerekli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyordum. Fakat günler, aylar geçtikçe dolaplarla kutular önceki gibi gereksiz kozmetiklerle doluyordu. Bu çok garip bir şeydi. Ancak buna nasıl bir tepki göstereceğimi bile bilmiyordum. Tabii kız kardeşimi durdurmaya çalıştım. Ancak o beni eskisi gibi dinlemedi bile. Bella'nın ünlü markaya ait kozmetik setini eve getirdiği sırada her şey değişti. Marka kozmetik ürünlerini satın alabilmesi için bu kadar çok parayı nereden aldığını sordum. Çünkü bugünlerdeki fiyatlara göre bu çok pahalı olmalıydı. Sorduğum soruya müthiş bir indirim kampanyası başlatan bir mağazaya uğradığını söyledi. Bundan biraz şüphelendim. Tamam, gerçekten de indirim olduğu durumda bile bu kadar pahalı ürünlerin çok ucuza satılması mümkün değildi. Neyse, mutluluğu uzun sürmedi. Söz konusu indirimle satın aldığı kozmetiği bir ay kullandıktan sonra Bella'nın cildi bozulmaya başladı. Yüzünde sivilceler çıkarak kurumaya başladı. Kendini elinden geldiği kadarıyla rahatlatmaya çalışıyordu. Fakat kozmetik kullanımını durdurarak cildin dinlenmesini sağlaması yerine çeşitli diğer ürünleri uygulamaya devam etti. Bu yaptıklarıyla cildi çok korkunç bir şekilde tepki gösterdi. Şiddetli bir alerji oluşunca gerçekten endişelenmeye başladı. Ben neyi yanlış yaptım ki bu hale geldim diye kendine soruyordu. Bir ay boyunca Bella ile dermatoloji doktorlarına giderek cildini tedavi etmeye çalıştık. Cildini iyileştirmek için de çok uzun zaman harcadık. Bundan dolayı çok sinirlenip depresyona bile girdi. Tamam, başka neyi bekliyordu ki? Oyun bitmişti artık. Tedavi olduktan sonra sadece kozmetik alışkanlığına kapıldığını anlayarak gereksiz ve zararlı ürünlerin hepsini çöpe attı. Zamanla Bella daha az kozmetik ürünü kullanmaya başladı. Kardeşim doğal güzelliğin hiçbir zaman modasının geçmeyeceğini galiba şimdi anladı. Ama sizce onun bu alışkanlığı kolay bir şekilde geçmiş midir?
Tabii ki hayır. Artık kozmetik alışkanlığı alışverişe dönüştü. Arkadaşlar, bir şeye karşı bağlılık ve alışkanlık olayını hiç yaşadınız mı? Tekrar aklınıza gelmesinin sebebi neydi? Lütfen yorum yazın. Lütfen videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese merhaba. Benim adım Çağla. Tüm kız arkadaşlarım bir araya geldiklerinde hakkında konuştukları erkek arkadaşları var. Bir araya gelip sürekli onlardan bahsederler ve tartışırlar. Ama ben bu konularda her zaman uzak kalmayı severim. Çünkü arkadaşlarıma tam anlamıyla yakın olamadım. Benim hiçbir özelliğim yok. Ben sıradan bir kızım. Pek alışılmadık ismim olduğunu kabul ediyorum. Soda içmeyi, aynı zamanda şişmanlamamayı isterim. <laughs> Tam kızların kıskanç ve kötü görünüşleri gibi. Ama tüm bunlar bana göre değil. Tamamen farklı nedenlerden dolayı ben birçok şeyi tolere edemiyorum. Tüm hayvanlar, kediler ve köpekler çok sevimli görünüyor. Ama ben onlardan zarar göreceğim diye yaklaşamıyorum. Sadece hayal ediyorum. Son zamanlarda çocuklarda kurbağa gibi egzotik hayvanlarla ilgilenmek modaydı. Hatta örümcekler ve hamster gibi ama ben bunları hayal bile edemem. Bunu nasıl yaptıklarını düşünüyorum sadece. Çünkü ben görünce hemen bir metre uzaklaşıyorum. Ama benim merak ettiğim şey neden örümcekleri seviyorlar? Garip bir şekilde sürekli onlarla karşılaşıyorum. Her yerdeler. Sonra üstüme tırmanabilirler, çantama girebilirler. Ders sırasında tavana çıkıp koluma düşebilirler. Bir kahraman gibi görünüp ders kitapları yanlara uçar, korkuyla ellerini sallarsın. Bu gibi durumlarda sadece arıcı kostümü alıp güvenli bir şekilde arılarla ilgilenmek istiyorum. Arkadaşım örümcek kadın olabileceğimi söylüyor. Ama ben bunu istemiyorum. Sakin ve basit bir hayat istiyorum. Ama son sınıfta Salih adında zengin bir çocuk geldi. Hemen sınıftaki kızların favorisi oldu. Evinde hiç hayvan yoktu. Bu benim için mükemmeldi. Ayrıca çok havalıydı ve kulakları çok güzeldi. Yavaş yavaş aşık oldum. Çok sessiz ve sakindi. Bir gün cesaret kazandım ve mırıldanmaya başladım. Beni bir şey rahatsız etmeye başladı. O sırada Salih bana garip bir şekilde bakarak "Yardıma ihtiyacın var mı?"
Blah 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 blah.
diye sordu. "İyi misin? Doktor çağırayım mı?" dedi. Ben cevap vermeden arkamı döndüm ve kaçtım. Okula gittiğimde Salih beni görünce hızlı adımlarla yetişmeye çalıştı. Ya da bana öyle geldi. Beni fark etmedi, varlığımı bile unuttu. Bir keresinde bir ders için ağır kitaplar taşıyordum. Her zamanki gibi Salih'i gördüm. Hızlandı, başını indirdi. Beni fark etmedi ve biz çarpıştık. En ağır kitaplardan biri düştü. Salih'in parmağı kırıldı. Çok utandım ve kendimi suçlu hissettim. Hatamı telafi etmeye karar verdim ve onunla ilgilenmem gerektiğini düşündüm. Ama sadece nene ve dedelerime kur yapabiliyordum. Ona taze çay demleyip, kurabiye hazırlayıp okaliptus merhemi götürdüm.
Yavaş yavaş yakınlaşarak sürekli aile gezilerinden bahsediyordu. Diğer ülkeler, farklı lezzetler, sıra dışı tatları anlatıyordu. Salih beni arkadaşlarıyla tanıştırmak için evine davet etti. Okulun en iyi öğrencileri toplanmıştı. Çok utandım. Gelen herkese dünyanın en pahalı kahvesini ısmarlayacağını söyledi. Herkes hararetli bir şekilde tartışmaya başladı. Bu kahve de nedir? Neden dünyanın en pahalı kahvesi olabilir? Salih kurnazca gülümsedi ve denemeden önce öğrenemeyeceklerini söyledi. Ama bana dikkatli ve kibar bir şekilde içirmeye çalıştı. Salih'e ısrarlı bir şekilde seveceğimi söyledim. Kahvede acı ve sıra dışı bir tat vardı. Ama oldukça iyiydi. Salih arkadaşlarının saldırıları ile birlikte kahvenin neden pahalı olduğunu anlattı. Kahve, kopi luvak yöntemle üretimi çok sıra dışı. Hayvanlar kahve ağacının meyvelerini yiyorlar. Ama mide kemikleri sindiremez ve insanların topladığı çöplerle dışarı çıkarlar. Bunu ambalaja koyamazlar çünkü satmak isterler. Bu konuşma sırasında ne içtiğimi anlayıp tuvalete koştum. Ama yetişemedim, salona kustum. Ne kadar utandığımı hayal edip eve kaçtım. Şimdi evdeyim. Salih'in yüzüne bakamayacağım artık. Okula da gidemeyeceğim. Düşünüyorum da belki başka okula giderim. Salih bütün bu iğrençliği biliyordu. Ve yine de denememde ısrar etti. Hata değildi. İstemeden olan bir şeydi. Var mı böyle bir durum yaşayan? Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Herkese merhaba, benim adım Aaron. yirmi yaşındayım ve milyonerim. Bunu nasıl başardığımla ilgili hikayem çok eğlenceli ve hatta biraz da mistik. Anlatmaya başlayayım. Bir gün arkadaşım Matt ile üniversitemizdeki bir partiye gittim. Partide her şey olması gerektiği gibiydi. Alkol, müzik, kızlar. Tam bir aydır bu parti için hazırlanıyorduk. Güzel bir parti organize edilmişti. Üniversitedeki diğer çocuklar kız öğrencilerin de geleceğini söylediler. Steve, bir sürü kız olacağından emin misin? Matt geçen seferki gibi olacağından korkarak sordu. Geçenki partide sadece erkekler vardı. O kadar da ilginç değil. Arkadaşıma destek oldum. Bu sefer kesinlikle çok iyi olacak. Bu partiye çok iyi hazırlandık. Ama bak sakın sarhoş olma. Yoksa kendini rezil edersin, dedi Steve. Partiye biraz geç gitmiştik. Müzik son ses çalıyordu ve parti artık tıklım tıklım dolmuştu. Sadece bizim üniversiteden öğrenciler değil, çocukların dışarıdan da davet ettiği öğrenciler de vardı. Ve en önemlisi Steve'in söylediği bir sürü kız vardı. Hepsi giyinmiş, makyaj yapmış ve oldukça rahatlardı. Bira ister misin? Diye teklif etti Matt. Tabii ki. Ortama baksana diye cevapladım. Genelde alkolden nefret ederim. Özellikle çok fazla içmem ama kendimi rahatlatmak istiyordum. Steve yanında iki güzel kıza sarılmış şekilde yanımıza geldi. Daha şimdiden birden fazla bardak içtiği belliydi. Eh, nasılsınız çocuklar? Harika diye mırıldandı Matt. Peki bu güzel kızlar kim? Tanıştırır mısın?
Hayır, bu güzellikler benimle. Başkalarını arayın. Steve kişneyerek kızları çabucak uzaklaştırdı. Ana salona gittik. Bazı çocuklar köşelerde takılıyor, bazıları dans ediyordu. Matt ve ben önce etrafa bakmaya ve şimdilik biraz bira içmeye devam ettik. İkinci bardağımı doldurdum ve benim için bu kadar alkolün yeterli olacağını düşündüm. Ama parti o kadar harikaydı ki kendimi tutamadım. Bir süre sonra başım dönüyordu. Midem bulanmaya başladı ve hava almak için dışarı çıktım. Arka bahçede birkaç kişinin takıldığı bir havuz vardı. Etrafı biraz dolaşmak istedim ama baş dönmesi nedeniyle bilincimi kaybettiğimi hissettim. Her şey gözümün önünde kayıyordu. Soğuk terler döktüm ve her şey karanlık, tamamen karanlık oldu. Adınız, soyadınız ve doğum tarihiniz. Önümde bembeyaz ışıklar içinde bir adam belirdi. Anlamadım. Neyi anlamıyorsun? Bilgilerinizi söyleyin dedim. Yaklaşık otuz yaşındaki adam tekrarladı. Aaron Jacob, on Mayıs iki bin bir diye otomatik olarak yanıtladım. Ben neredeyim? Sen kimsin? Adam, e hiçbir şey hatırlamamam mantıklı dedi. Benim adım Gabriel. Ben bir meleğim. Araftasın ve şimdi seni nereye göndereceğime karar vereceğim. Bekle, hiçbir şey anlamıyorum. Araf ne? Ellerim korkudan titremeye başladı. Tek hatırladığım Matt ile bir partide olduğumdu ve sonra karanlık. Kendime dokunmaya, incelemeye başladım. Her şey yolunda gibi gözüküyordu ve her zaman gibi hissediyordum. Ellerim, ayaklarım, kafam yerindeydi. Kollarımı öne doğru uzatarak incelemeye başladım. Parlama yok, şeffaf değilim. E burada ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu bir şaka mı? Genç adam, palyaço ya da stand-upçıya benziyor muyum? Adam kaşlarını çattı. Partide sınırları aştın. Kendini kötü hissettin. Bilincini kaybettin ve bayılarak kafanı vurdun. Bu da seni bizim bulunduğumuz yere getirdi, dedi garip adam omuzlarını silkerek. Sadece kafamı vurdum diye mi buradayım? He, her şey olabilir. Kafayı vurmak bazılarının hayatını sona erdirir ya da daha korkunç komaya sokar. Bekle, seninle ne yapacağımı bakacağım. Gabriel parmaklarını şıklattı ve önünde bir parşömen belirdi. İçeriğine yakından baktı ve kaşlarını çattı. O an içinden tüm günahlarımı gözden geçirmeye ve bunlardan hangisi için cehenneme gönderileceğimi düşünmeye başladım. Buraya gelmen çok garip. Melek homurdandı. Neden garip? Çünkü ölmedin. Sadece komadasın. Ama neden Araf'ta kaldığını anlamıyorum. Belki senin zamanın daha gelmedi. Gabriel kafasını kaşıdı. Bu arada kanatların nerede? Sanki ona güvenmiyormuşum gibi bir izlenim yaratan soruyu sordum. Evet, geçenlerde Pavel kendi kanatlarını kuru temizlemeciye teslim etti ve benimkini kullanmaya başladı, dedi alaycı bir şekilde bana bakarak. Ne? <laughs> Tek kaşımı kaldırdım. Ne? Ne? Sadece onları göremiyorsun. Hepsi bu. Yeterince soru sordun. Bütün bunlarla uğraşmak zaten yorucu. Bakalım seninle ne yapacağız? Gabriel hızla parmaklarını şıklatmaya başladı ve önden giderek daha fazla parşömen belirdi. Beklerken ve kafamda milyonlarca soru oluştu. Şimdi ne olacak? Ailem ve arkadaşlarımı bir daha görebilecek miyim? Bu kadar genç mi öleceğim? Daha hayatı yaşayacak vaktim bile kalmadı. İşte bu. Parlak rehberimiz bir şeyler bulmuştu. Bir süre sonra burada kalman gerekecek ve konu tartışmaya kapalı. Fakat yeterince soru sordum. Şimdi senin için bir asistan atacağım ve istersen senin için bir gezi ayarlayacağım. Melek sert bir şekilde bana baktı. Anladım. Meleği daha fazla kızdırmana gerek yok. Olmadığını düşündüm.
on yaşlarında küçük bir kız yanıma geldi. Çok tuhaf görünüyordu. Kısa boylu, simsiyah saçları ve büyük siyah gözleri vardı. O kadar akıllı bakışları vardı ki kendimi huzursuz hissettim. Merhaba, ben Lizzie. Kaldığınız süre boyunca asistanınız olacağım, dedi kız en ufak bir gülümseme belirtisi olmadan. Tamam, geziye neler dahil? Ne göreceğim? Sana Araf'ın ana seviyelerine rehberlik edeceğim. Ama sen ne dersen yapacağına dair bana söz vermelisin. Buranın ihlal edilmemesi gereken kendi kuralları ve prosedürleri vardır. <laughs> Tamam, söz. Nasıl olduğunu anlamadım ama bir anda tamamen farklı bir yerdeydik. Hafif bir sisle yumuşak bir şekilde örtülmüş kadifemsi mor çimenler ve parlak kırmızı çiçeklerle bezenmiş bir tarlaya benziyordu. Lizzie, bunlar Elysium tarlaları diye başladı. Huzur bulan ruhlar burada yaşar. Burada huzur ve sessizliğin tadını çıkarırlar. Kendi tarzında bir cennettir denebilir. Burada ruhların arzuları, endişeleri ve sorunları yoktur. Kimler buraya gelebilir? Araf'tan geçen insanlar, yani iyi yaşayan insanlar, kimseye fazla zarar vermeyenler, örneğin cinayet gibi korkunç şeyler yapmayanlar, deyim yerindeyse huzur içinde yatanlar. Anladım, peki huzur içinde yatamayanlar? Onlar ağlama duvarına gidiyor. Bir an sonra farklı bir yerdeydik. Gri, kasvetli, soğuk ve yalnız hissettiriyordu. Önümüze kocaman bir mağara girişi açıldı. Lizzie beni oraya götürdü. İçerisi karanlıktı ve her yerde binlerce ağlayan sesin uğultusunu duyabiliyordum. Bu yere ağlama duvarı denir. Burada ölüm derine razı olamayan ruhlar var. Bu yeraltı mezarlıklarında sonsuza kadar gezerler, gözyaşı dökerler ve kederden inlerler. Ama ruh ölümünü anlar ve kabul ederse Elysium'un tarlalarına ve unutulmuş okyanuslara gidebilirler. Unutulmuş okyanusu nedir? Bu yerin ismi beni ürküttü. Bir an önce oradan çıkmak ve ruhların iniltilerini duymaktan kurtulmak istiyordum. Bu benim en sevdiğim yer. Kız uzun zamandır ilk kez gülümsedi. Şimdi sana göstereceğim. Bu sefer özgürlük duygusu yeni ve anlaşılmaz bir şey hissi veren bir yerdi. Bütün gökyüzü milyonlarca yıldızla doluydu. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Etrafına sarkan dalları olan söğüt ağaçlarının olduğu küçük bir su kenarına gittik. Ama bu okyanus değil diye güldüm. Sadece küçük bir gölet. Lizzie kaşlarını çattı ama sonra tıpkı bir çocuk gibi güldü. Sihrin olduğu yer burası. Anladım. Her gün gördüğüm bir şey yani diye şaka yapmaya karar verdim. Hayır, şimdi her şeyi anlayacaksın. Bak. Lizzie beni göletin kenarına götürdü. İçindeki su gerçekten de büyülü bir mavi renkteydi. Altın renkli sular sıçrıyor ve parlak bir ışıkta parlıyordu. İşte yeryüzündeki işlerini bitirmemiş ve hayatı yeniden yaşamak isteyenlerin ruhları geliyor. Ne yani? Bu mümkün mü? Ciddi anlamda şaşırdım. Burada bir mucize oluyor. Bak, altın baloncukları görüyor musun? Bunlar dünyada doğmaya hazır olan ruhlardır. Doğru, an geldiğinde baloncuklar gökyüzüne uçar. Gördüğün tüm yıldız küçük çocukların ruhlarıdır. Çocuklar büyürken onları izliyorlar. Onları koruyoruz. Bu çok güzel. Tüylerim diken diken olmuştu. Ama aynı zamanda vaktinden önce buraya geri döndüklerinde oluyor. Kız üzgündü. Çeşitli sebepler var. Bazen anne çocuk sahibi olmak istemiyor. Bazen bir kaza oluyor.
Bir sürü sebep var. Of, bunun hakkında sakince konuşamıyorum. Lizzie'nin gözlerinden yaşlar süzüldü. Ama hepsinden önemlisi ailesi olmadan yaşamak zorunda bırakılanlar beni üzüyor. Bütün zorluklarını, haksızlıklarını, sıkıntılarını bu gökyüzünde gözlemleyebiliriz. Ama yardımcı olamayız. Kendimi üzgün ve kederli hissettim. Daha önce hiç böyle şeyler düşünmemiştim. Ölümden sonra ne olacağıyla pek ilgilenmiyordum. Onların gerçekliğine hala tam olarak inanamıyordum. Ama kızın hikayesine o kadar dalmıştım ki içimde bir yangın çıktı. Yardım etmek istedim. En azından cennette bile yardım edilemeyenler için bir şeyler yapmak istedim. Neden onlara yardım edemiyorsun? Siz her şeyi yapabilirsiniz. Çocuklar acı çekmek zorunda değil. Lizzie iri gözleriyle bana bilerek ve dikkatle baktı. Sen iyi bir insansın Aaron. Bunu görebiliyorum. Sonra Gabriel geldi. Aaron, geri dönmelisin. Ailen seni bekliyor. Biraz geç kaldın. Bu kadar çabuk mu? Biraz hüzünlenerek şaşırdım. Evet, şimdi seni geri göndereceğim. Bekle, Lizzie'ye veda etmek istiyorum. Akıllı kızın yanına gittim. Onun yanında çok rahat ve sakin hissediyordum. Gezi için teşekkürler. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Ayrıldığım için üzgün olduğumu söyleyemem. Ama seni hatırlayacağım. Lizzie'ye gülümsedim. Seni tanıdığıma sevindim Aaron. Umarım yakında görüşmeyiz. Uzun ve hareketli bir hayat yaşayacağına eminim ve faydalı bir şeyler yapacağına. Nazik kalbin için sana bir hediye vereceğim. Uyandığında bir piyango bileti al diye fısıldadı. Uyandığımda annemle babam yanında duruyordu. Yorgun ve bitkin görünüyorlardı. Başım çok ağrıyordu ve ağzım kurumuştu. Zamanda ve uzayda kayboldum ve nerede olduğumu çözemedim. Üzerindeki garip önlüğe bakılırsa burası bir hastaneydi. Anneme seslenmek istedim ama guruldayan bir ses çıkardım. Anlaşılan boğazımda bir solunum tüpü varmış. Annem kendime geldiğimi fark etti. Ah canım, uyandım. Annem ağladı. Senin için çok endişelendik. Seni kaybetmekten korktuk Mike. Hemen doktoru çağır. Doktor geldi. Göz bebeklerime baktı ve bağlı olduğum cihazdaki göstergeleri incelemeye başladı. Aileme komadan çıktığımı ve yakında sağlıklı olacağımı söyledi. Daha sonra bir hafta boyunca komada kaldığımı söylediler. Beni ziyarete gelen Matt, öbür dünyaya gittiğimi düşünerek çok korktuğunu söyledi. Demek ki komadaydım ve yaşadıklarım bir hayaldi. Mantıklı olarak arafta olanların gerçek olduğuna inanamadım. Hastaneden sonra sürekli büyük siyah gözleri ve yıldızlarla dolu bir gökyüzü olan kızı düşündüm ve yardım edeceğime dair sözünü düşündüm. Bir aylık rehabilitasyon sonrası üniversiteye geri döndüm ve derslere gittim. Ama önemli bir şey yapmam gerektiği hissi içimden gitmedi. Kızın bana piyango bileti hakkında söylediklerini hatırladım ve her şeyin gerçekte olup olmadığını kontrol etmeye karar verdim. Bir alışveriş merkezine gittim ve bir piyango bileti aldım. Elime gelen ilk bilet çektim. Çekiliş günü gözlerime inanamadım. Kazanan tüm numaralar biletimdeki numaralarla aynıydı. Piyango ikramiyesi tam bir nokta iki milyon dolardı. Şok içerisindeydim. Her şeyi anladım. Kimseye söylemeden kazancımla ne yapacağımı karar verdim. Çeşitli yetimhaneler, yatılı okullarda ve ebeveynler tarafından terk edilen engel çocuklara yardım kuruluşlarına bağışta bulundum. Bunların hepsini anonim olarak yaptım ve sonra sözümü yerine getirdiğimi hissettim. Yani sadece bir günlüğüne milyoner oldum ama gökyüzündeki milyonlarca yıldızı mutlu ettim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın ve yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.